Bey geldi, Fenerbahçe'nin çiçeği burnunda başkanı Sadettin Saran. Hemen protokol tribünün önünde açıklama için hazır. Diğer televizyonların da öyle zannediyorum yayına girmesi için bekliyorlar.
Anadolu Ajansı.
İlk lig maçı Sadettin Saran'ın.
Ha, pardon.
Tabii galibiyette olunca gülümseyen bir ifadeyle
Hoş geldin dedi. Hoş geldin dediler oyuncular, değil mi?
Evet, ben maçlardan sonra...
evet sözü bırakalım.
Başkanım bir saniye bekleteceğim.
Hadi.
Evet, lütfen gelebilir miyiz?
Devrim nasılsın?
İyiyim başkanım, siz? Buyurun Sayın Başkan.
Evet, ben maçlardan sonra böyle konuşan bir başkan olmayacağım. Ama bugün ilk maç diye konuşuyorum. Böyle bol bol konuşmayacağım. Fakat şunu söyleyeyim. Size hatırlarsanız seçim zamanında hep dedim ki tekmeye kafayla giren bir takım kuracağız dediniz. Bugün dedik, bugün neneyi gördünüz. Bugün motivasyon farkını gördünüz. Birer birer engelleri aşacağız. Bu takımda her geçen gün sevgi artacak, özgüven artacak. Hep beraber birlik beraberlik deyip duruyordum seçim zamanı. Bunu da öylesine söylemiyordum. Bunu taraftarımızdan da bekliyoruz. Çünkü taraftarlarımızla beraber kenetlenemezsek şampiyon olamayız. Her geçen gün daha iyi bir takım göreceğiz. Size de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Başkanım,
Başkanım,
futbolcularla bir toplantı yapmıştınız.
<laughs> Evet.
Tekmeye kafa sokmaktan bahsettiniz.
Evet. Bol bol yapıyorum.
Son iki karşılaşmada
Oyuncularla sürekli görüşeceğim. Hep konuşuyorum.
biraz içeriğinden bahseder misiniz başkanım?
Motivasyon, aile olduğumuzu. Dedim ki bakın kaybetseniz bile eğer bütün eforunuzu harcarsanız, kafaya tekmeyle girerseniz ben üzülmeyeceğim dedim. Lütfen varınızı yoğunuzu verin dedim. Ben bugün farkı gördük. Daha da göreceğimizi düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sana da iyi akşamlar. Sağ ol. Kesenize bereket. İyi akşamlar.
Evet, Sadettin Bey beni çok fazla böyle buralarda görmeyeceksiniz diyor.
Tabii. Ama
Gayet de keyifli bir görüntüsü var. Ama bugün ilk maç. Hem sizler de buradasınız. Sizleri de kırmak istemedim dedi.
bir de oyuncularla Ender birebir konuşması etmesi, girmesi değil mi Şenol Hocam, Mustafa Hocam?
Tabii ki çok önemli.
Önemli ya.
Çok.
Yani hem sporun içinden gelmiş bir başkan böyle oyuncuları motive etmesi, hep onların arkasında olması. Mesela bu maç öncesi, yani bunlar illa sağ maç, doğru mu? Maçlar saha içinde kazanılmıyor, saha dışında da doğru iş.
Buraya şeyi bir verelim. Bora, az önceki teknik adamların listesini tekrar bir verelim. Röportaj olursa tekrar gideceğiz Kadıköy'e. Şimdi şöyle bir kalkıyorum o tarafa doğru. Mourinho ve Tedesco dönemine bakıyoruz. Şimdi hocam dediğin gibi Mustafa Hocam, içeriden böyle ufak tefek sıkıntılı haberler geldi.
Bir cümle ilave etmek istiyorum.
Gelmedi değil. Evet.
Şimdi Reha Hocama soracağım tabii. Genç oyuncu olsa bu kargaşadan olumsuz etkilenmesini çabuk toparlar. İdealleri vardır, yutabilir. Ama Deneyimli oyuncular küskünlük yapar diye düşünüyorum.
Yok hocam, genç oyuncu aksine var ya, ruh hali değişiktir.
O mu daha çabuk küser?
Bir akşam ve burada daha kırılganlık yaşar. Ya bunlar neyin ne olduğunu biliyor. İrfan Can burada kalacaksa iyi top oynayacak. Ali Koç başkan zamanı bitti. Yeni bir başkan, yönetim kurulu geldi. Öyle sıkmazsa etmezse vesaire, yok böyle oldu şöyle oldu falan. Kimse onu çekmez. Fenerbahçe'nin artık ben sana söyleyeyim mi hocam? Kimsenin sabrı yok. Adamlar Fenerbahçe olarak hayal kurmak istemiyor. Hayalini yaşamak istiyor. Şampiyon olmak istiyor.
Evet.
Eyvallah. Tamam.
Kimsenin bir şeysini çekecek antrenör futbolcunun artık yok. Limitlerini doldurmuş taraftar.
Dolayısıyla ama şu bilgiler üzerinden de gidelim. Az önce Sayın Başkan da ona vurgu yaptı. İçeride bir motivasyon, eksilen bir konsantrasyon, bir böyle mental sıkıntı olduğunu gördükleri için onlar da bu anlamda hem grup konuşmaları hem ikişerli üçlü ekipler halinde kaptanlarla ayrı, işte geçenlerde görüntü verildi.
Doğru.
Böyle daha tecrübeli oyuncularla ayrı toplantılar yapıyorlar. Yapacaklar da gelen bilgiler az önce de teyidini aldık zaten. Sayın Başkan söyledi.
Mutlaka faydalı olacaktır.
Var o işler.
Mutlaka da fayda sağlayacaktır o.
Şimdi Mourinho döneminde sizlerin de gördüğü gibi iki tane mağlubiyet Avrupa'da. Birisi Feyenoord, diğeri Benfica maçı. Yine Avrupa'da bir galibiyet, bir beraberlik var. Ligde de bir beraberlik, bir galibiyet. Yani Mourinho dönemindeki 2-4-6 maçta 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 yenilgi dengeli dağılmış.
O galibiyette ligin 18. sırasında olan iç sahada Kocaeli maçı.
Evet. Evet, hakikaten öyle. Doğru.
Son sırada.
Son sırada, 18.
Geçiş dönemi Gençler Birliği'ni Zeki Hoca ile Zeki Murat Güle ile yardımcı hocadır Zeki Murat Göle.
sırada.
Hatırlatalım 3-1. Tedesco dönemine geldik. Tedesco'da da bu arada dün şu yemek işi var. Oradan gelen haberler de eski futbolcu, işte siz de vardınız galiba hocam. Orada birkaç grup eski futbolcu bir araya geliyor. Orada işte şu var, bu var, o yok falan gibi şeyler de oldu. Ama oraya bütün isimlerin çağrıldığını net biliyorum. Onu da söyleyeyim. Yani İsmail Hoca da dahil, hadi isim vereyim. O da dahil, bilmiyorum. Yanlışsa yanlıştır hocam. Bizim bilgim bu yönde yani.
Olayın içinde olan Şenol hocamız var yani. O söylesin de değil mi?
Evet ama o şimdi söyleyemez de biz gelen bilgi bize de sağlam. İyi yerden yani. Neyse. Fenerbahçe'nin Tedesco döneminde ikinci galibiyeti oldu.
<laughs>
İki de beraberlik var.
İki beraberlikte de öne geçti Fenerbahçe. Yani geriden tabii malum.
Zagreb maçı da mağlubiyet şeklinde. Şimdi tek Avrupa maçında 3-1'lik yenilgi. 4 lig maçında 2 galibiyet.
Değil mi? Yanlış görmüyorum. 2 de beraberlik. Tabii <laughs> bunlar şurada işte o meşhur
Çok kısa bir şey söyleyeyim. Tabii. Şimdi iki tane maçla ilgili bir şey söyleyeceğim.
maç.
Ben de çok kısa, yani Fenerbahçe 2-1, İrfan Can Eğribayat'ın hatası, maç bitti denerken 6 puan fark var ya, bir de verilmeyen Fenerbahçe'nin lehine penaltı. Kasımpaşa maçı 1-0, rakip 10 kişi, ikinci yarı 2 tane net pozisyon, burada konuştuk. Loabal'in oyuncuların ben atayım. Orada o 60. dakikada doğru fişi çekeceklerdi. Oyun döndü oradan. 55'te hatta ilk 10 dakikada. Yani ve de en önemli Tedesco o zaman oyuncuyu, takımı tanımıyordu. Eğer şu halde mesela şu maçlar oynansaydı, yani o 4 puanı alsan Galatasaray'la neredesin 2 puan fark kalacak. Tabii ki Real'de 6 puan fark var. Yani burada en önemli Tedesco'nun takımı tanımaması da vardı o dönemde. Buyurun hocam.
Ama gelmeden önce iyi bir sunum yaptı, analiz yapmış takımla ilgili.
Hocam yapar, bunda bir kötü bir şey yok yani Tedesco ben
Demek ki yaptığı analiz doğru bir analiz değilmiş. İyi analiz edememiş Fenerbahçe'yi. Yani Rea Hoca son derece bizim hepimizin saygı duyduğu isimlerdi sonuçta. Fenerbahçe'ye gelen bütün hocalar. Ama geldiği zaman ben bu kadar güzel bir sunum yaptım, Fenerbahçe'yi tanıdım diyorsa zaten öyle bir takım çıkarmazdı
Dinamo Zagreb
Dinamo Zagreb maçında.
Dinamo Zagreb
karşısında.
bunu anlamak gerek.
maçın.
Hocam onun çıkmayacağını mesela niye çıktı bunu konuşması gerek insanların.
Doğru mu? Değil mi yani?
Macera mı aradı acaba? Varlığını mı
Hayır ben hocam bak
Niye böyle
hissettirmek istedi?
sevgili
bir takımla
Ya belki de acaba bizim bilmediğimiz başka bir takım sıkıntılar mı var?
hocam Şenol Hoca'nın sözünü bölmek istemiyorum. Hep böyle ya bir şey söyleyeyim.
Ya
Onu da bilemiyorum.
Çağlar'ı sağ bek oynamadı. 3, 3, 4, 2, 1 oynadı. Sağ bek oynatmadı. Bak şimdi.
Rakip hücumdayken Çağlar
Bak hayır dörtlü,
yok üçlü
girdi.
hayır üçlü oynattı.
oynadı. Ben üçlü oynattı, katılıyorum.
Sağ bek oynatmadı. Asensio ve orada söylenecek Asensio ve Semedo niye orada oynadı? Evet. Bunu niye yaptığıyla ilgili kimsenin fikri yok. Ya niye topa sahip olayım oynayayım? Fred'e güvenmiyor, İsmail'e güvenmiyor. Aksine Asensio'yu oynatıyorsan bugünkü gibi tabii ki orada derinde top alan bir oyuncu değil profil olarak. Hepimiz topun önünde 10 numara çizgilerde oynayan Asensio öyle işte fark yarattı Real Madrid'de, Paris'te vesaire, milli takımda İspanya. Yanına İsmail gibi böyle bir dinamoyu alırsan bu ne olur biliyor musun? Oyunu belirleyici Asensio, tamamlayıcı İsmail Yüksek.
O zaman bir anlam ifade eder.
İkisi evet, ikisi o adam dedi ki tanımıyor, topa sahip olamıyor. Yani niye yaptın? Yoksa o da ya işte Fred'le İsmail'i keseyim ya Çağlar sağ bek. Çağlar sağ bek oynamadı ya. 3-4 top rakipteyken 5-2-3 gibi karşıladı. 5-4-1 gibi yaptı vesaire vesaire. Ya bunun nedenini sormak gerek. Hatalı mı? Tabii hatalı ama niye? Ali Koç'un yaptığı yanlış transfer politikasından yanlış oyuncuları aldı. Dedi ki elimde bu oyunu yönlendirecek, tempoyu belirleyecek oyuncu yok. Gel Asensio sen oyna. Fred bunu yapamıyor, İsmail yapamıyor, Szymanski yapamıyor. He?
Bunca transferde hala alternatif 8 ve forvet yok.
Ali Koç'u giderken görmedi mi televizyonlarda 8 numara var pahalı diyor, devre arası alırız.
Yani
Ya sen 7 sene geçmiş başkan, sana şimdi <laughs> lazım o 8. Diyor ki çok para istediler diyor, 18 yaşında çok yetenekli al.
Yani böyle bir şey var mı?
Hocam
Hatırlıyor musun?
İsmail
Bunu söyledi.
Asensio Dinamo Zagreb maçında ızdırap çekiyordu oynadığı bölgede. Bu akşam mutluydu.
Niye?
ya ama yanında konfor alanı yaratacak adam var.
İsmail belirleyici ve tamamlayıcı. Bir de ne? Hocam bak bir de ne?
Mutluydu bu akşam.
İyi pres oldu bugün Ender.
Şimdi İsmail Yüksek'in
Çok geriye koşmadı
Evet.
açıklamaları var. Sonra Şenol Hocama pası atacağım.
Fenerbahçe.
Onun çok sevdiği oyunculardan biridir. Burada takım arkadaşlarım da dahil Fenerbahçe'nin başarısızlığına tahammülümüz yok. Nefesimizin sonuna kadar söz veriyoruz, mücadele edeceğiz. Eylül ayından kimse bir hükme varmasın. Lig yeni başlıyor, biz her maçı kazanmak için çıkacağız diyor İsmail Yüksek. Bu kadar mı, devam var mı? Bir de Asensio'nun rakamlarını rica ediyorum. Hocam bugün gerçekten çok çalıştı. Yani bir 85 dakikası var aşağı 80-85 gibiydi. Yani çift kişilik koştu, mücadele etti, önde baskı yaptı, doğru baskı yaptı bir de.
Kazandığı top basit oynadı.
Hocam şimdi bak, doğru bir tanedir. Bak şimdi bir takımda bir futbolcuya özgüven verirsen, yetenekliyse o yeteneklerini sana sonuna kadar verir. Ama yeteneksiz bir oyuncuya özgüven istediğin kadar versen de verim alamazsın. İsmail şimdi böyle oyunculardan bir tanesi. Zaman zaman dalgalanmalar oldu. Neden oldu? Çünkü hocanın İsmail'e güvenmediği, Mourinho'nun güvenmediği açık şekilde ortaya çıkıyordu. Çocuk da oynadığı maçlarda performansını sorgulanmak zorunda kaldı. Yani kamuoyu tarafından. Ama şimdi bakıyorsun, hoca şimdi İsmail'e bakıyorum ki çok iyi gözle bakıyor. Nerede hata yaptı? Bir maç önce oynatmamakta. Şimdi hocanın takımı tanıması, ya Fenerbahçe takımını tanımayan bir hocayı buraya getirmeyin Allah aşkına ya. Şu 3 maç o zaman hocanın yüzünden gitti. Madem o zaman sen bu takımı tanıyorsun, sen burada bir sunum yaptın. Sunumuna göre tanıyorsan da doğru dürüst takım çıkaracaktın. Bundan önceki maçların hesabını bu hocadan sormak lazım o zaman. Ha, İsmail konusuna gelince çocuğa güven verirsen oynar. Demin Reha Hoca da dedi, biz hepimiz zaman zaman İrfan'ı hepimiz eleştirdik.